Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dan The Man oynuyoruz. İlk defa oynayacağım bir oyun değil. Eskiden oynadıydım yani. Öyle söyleyeyim. Hani birazcık bilgim var diyeyim. Oyunda şimdi biraz sonra karakter seçtirecek de bir internet kapıya. Kapan son papan falan. Arkadaşlar şimdi ilk olarak şunu biz kaldıralım neyse. İlk olarak oyunun girmesini bekliyoruz. Sağ olsun oyun girmiyor. Girsene lan. <laughs> Neyse. <coughs> Buradan yaşına gir diyor. Ee, tamam dokuz girek. Gerçek yaşım değil ama beni seçtim oradan. Karakteri seçtim arkadaşlar. Dan The Man diyor zaten. Ka- karakteri seçtim yani. Oyunu kendi karakterimi seçtim. Diğer karakterin adı da ben miydi acaba? Olabilir. Olabilir. Hiç bakmadım diğer karakterin adına ama. Aha buradan. Onlar bunlar yani savaşa gidiyorlar. Biz de gidiyoruz şimdi. Bence oldu. Hop. Biz arkadaşlar gidelim. Hemen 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 hemen. Kaç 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 kaç. Bir dakika bir dakika. Şunu sesini kısayım hocam. Durun. Ha. Peki. Ha. Oh. Taramalıya bastım. Taramalı oldum. Ben buradan atlayamıyorum. Atladım. Sen git. Sen de git. Şunu da yiyelim. Aa bu neymiş? Bir kaydetme noktasına ulaştınız. Bundan çıkarsanız veya ölürseniz buradan devam edebilirsiniz diyor. Oh, gel lan buraya gel. Oğlum gel lan buraya. Oh. Al. Al lan. Al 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 al. Öl lan öl öl öl. Arkadaşlar ben şuradaki altınları alıyorum. Hemen gidelim hemen gidelim. Senin içinde ne var? Altın altın varmış. Kıralım kıralım kıralım. Aa, orada ne var? Can var. Göbek atmayın lan, gel lan buraya. Kaçma Fuat abi.
Her neyse. Sen git lan git. Oğlum git lan git. Anlamıyorsun işte. Git lan git oğlum git. Git lan. Git lan. Wow, wow, wow. Başla diyor, gidelim gidelim gidelim. Geliyorum. Ondan bundan şundan fundan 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 diyor. Görüşürüz diyor. Galiba. Biz de gidiyoruz. Aa, geri bir yani bölüm biri galiba tamamladık. Süre ondan bundan diyor da ben süreyi anlamadım ama her neyse. Devam edelim. yedi yüz elli altın kaldı. Kaldı ne ya? Aldı. Şimdi şuradan. Ya ben diğerlerine basacaktım ya. Hmm. Tamam. Geçelim şimdi onu arkadaşlar. Gidiyoruz. Oynuyorum arkadaşlar. Şimdi yapacağız arkadaşlar, değil mi? Yapacağız. Şimdi oynayalım arkadaşlar. Adana, Adana ya. Nereye gidiyorsunuz? Neyse. Hu hu hu. Böyle mi gidiyoruz? Oldu mu? Hmm, bizi geçmiş. Vallahi çok iyi. Ben tüm hepsini boşa salladım. Bir daha vur bakayım. Lan lan lan. A abicim şaka yapmıştım. Al lan al. Şaka maka değildi bu. Oldu kırk üç. Pu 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 pu. Lan ne kadar beceriksizim.
Ya tut tut. Aferin. İşte. Bir dakika bekle bekle. Bunları alıyorum geliyorum. Al al al. Topu sallarken yakaladım onu. Tamam arkadaşlar. Hayır ben oradan bir şey almak istemiyorum. Beni rahat bırakın. Seçemiyorum lan, seçemiyorum işte. He, tıkladım. Duvara tıkladım ama olsun. Dükkanı kapadı ya. Lan. Lan. Şimdi her şey dövüşün lan. Gidiyorum arkadaşlar, şuradaki altınları da alayım. Doğrusu bunlar gümüş ama. Bir dakika bir dakika. Heh. Aa, kalkan ben var burada. Bizim adamlar dövüşmeye çalışıyor. Aha ikisi gitti. Bayıldılar. Koy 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 koy. Arkadaşlar şimdi bölüm bitti galiba bu bölüm. Aynen bitti. İkinci bölümü de tamamladık. Giriş iki diyor ama yani ben bölüm iki diye saydım. Kırılan nesneler ne oluyor? Dok ha, dokuz tane varmış. Ben de dokuz, dokuzuncu kırmışım. Aa, iki yüz elli çıkacak değil mi? Benim şansım iki yüz elli çıkar. Ne, ne dedim ben? Ne dedim? Ne dedim? Başkasına tık niye tıklayamıyorum ya? İlla bana tıklattırıyor. Kapat kapat, anladık. Basılı tutunca ondan bundan sen çıkacak arkadaşlar. Bu bölümde boss vardı hatırladığım kadarıyla veya da bir, bir sonraki bölümde. Büyük adamlardan gelecekti. Aa, bir dakika araba oynadım. <laughs> Aha kalkan ben. Onları sevmiyorum diyor. Kalkanı saldıracağım diyor. Allah al al al. Boş yapma lan. Boş yapma. Boş yapma. Boş yapma lan. Heh.
Al. Kaç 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 kaç. Aha öldürdüm arkadaşlar, gidelim. Tı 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 tı. Bu videoda son bölümü olsun bu. Oh. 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 Senin yüzünden her tarafı acı oldu. Hadi görüşürüz. Korumasız. Korumasız. Lan tek attı. Ne var lan? Gidelim gidelim gidelim. Tehlikeli bir yer var mı? Ya hayır hayır hayır. Hayır yanlış tuşa bastım. Hayır geri. Aha boss, boss, boss'a geldik arkadaşlar. Ne oluyor la? Gidiyoruz ve boss'la güreşiyoruz. Yok güreşmiyoruz, savaşıyoruz. Sen bana nasıl şey yaptın lan? Al, al bakalım. Öldürdük arkadaşlar. Yendik boss'u. Havaya çekiyor. <laughs> Horon çekiyor bildiğin. Göbek atıyor, göbek göbek. Pardon göbek değil, göbek atıyor.
Adam geldi. Ne diyorsun lan? Her neyse. Aha. Tamamladım arkadaşlar. Aha. Aa, yine iki yüz elli altı. Ben bu iki yüz elli altınlardan ne çekiyorum? Önerilen buymuş. Şundan sıfır tane var. Tamamdır. Bundan da geliştirelim. Hmm, güzelmiş, tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Ana hikaye neymiş lan? Aa, tıkladım. Hmm. Asıl bölüm burada başlıyor demek. Her neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Severseniz devamı gelecektir. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Lan kapatamıyorum. <laughs>